Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Pariluys, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobriyotro, Cin Dobre, Yoregel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayır, Boreda, Habari, Dilam Şvido Bisa, Nihao, Buenos Dias, ne diyorsun? Günaydın. Bugün siyasetin algısı üzerine konuşacağız. Uzunca bir süredir 31 Mart seçimlerinin aslında olmayana ergi metoduyla ve olmayacağı ergi metoduyla e, yapılacağını söylüyor ve bir takım gerçek dışı şeyler ortaya konuluyor ve aslında bir genel seçim, bir belediye başkanı seçilecek olmasına rağmen insanlar bambaşka bir yöne sevk edilmeye çalışılıyor diye anlatmaya çalışıyorum ama dün bu iş ete kemiğe büründü. Gerçekten partisinin kuruluş yıl dönümü toplantılarına katılmak üzere İstanbul'a giden ve oradan dönüşü sırasında bir grup gazeteci e, bilgilendiren Devlet Bahçeli MHP lideri bunu açıkça ete kemiğe büründürdü ve biz bugün bunu konuşacağız. Korku üzerine siyaset bina etmeyi konuşacağız. Bu niye yapılır? Bu saçmalığa neden imza atılır? Bunu anlatacağız. Ama aşağıdan 3 noktaya dokunsun Periskop ve Skop izleyicileri yayını paylaş tuşunu tıklayıp nerede paylaşmak istediklerine karar versinler ve yayınlasınlar ki diğer dostlar da gelsin. Şimdi her zaman yaptığımız gibi ee, sözlerini ama o öyle demek istemedi, daire başkanlığına bağlamasınlar diye, tam onun adıyla, onun söylediği şekliyle okuyayım ben size, üzerine de konuşmaya başlayalım olur mu? Devlet Bahçeli beraberinde bir grup gazeteciyle birlikte Ankara'ya dönüşü sırasında, dedi ki, Venezuela'daki gelişmeler üzerine lütfen dikkatli dinleyin, lütfen çok dikkatli dinleyin. Amerika kendisi gibi seçimle gelmiş olanları katledecek bir politika takip ediyor. Kendisi gibi seçimle gelmiş olanları katledecek. Bu yanlıştan insanlığı kurtarmak lazım. İnsanlığı. Hani sadece Türkiye, Venezuela falan bütün insanlık. Hedef bu kadar büyük. Bir cümle söyleyeceğim başlık atacaksınız. Bak, çok da iyi biliyor devlet bey. Eğer ABD Venezuela'da Maduro'nun karşısındaki bir muhalefete ben bundan sonra seni tanıyorum der. Buna da Türkiye rıza gösterirse yarın Türkiye'de bakınız burası çok önemli dikkatli ben sizi tanımıyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nu kabul ediyorum derse ne yapacağız Kemal Kılıçdaroğlu'nu görevlendirdim ben bu konuda dediği zaman CHP'nin üst yönetimi Maduro için söylemedikleri sözleri bundan sonra nasıl kullanacaklar diyelim ki Trump sabah kalktı bakın takvim kafası bir lidere nasıl hakim oluyor diyelim ki Trump sabah kalktı baktı ki hava bulutlu tesir altında kaldı. Twitter'ın başına geçti. Türkiye'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun ülke yönetimine geçmesinde Amerika ve Türkiye menfaatleri açısından fayda görüyoruz. Yönetim değişsin dediği takdirde ne yapacak CHP'liler? Kemal Bey bu söylediklerime alınganlık göstermemeli. Hepimiz milli bir duruş sergilemeliyiz demeli. Şimdi bunu konuşalım. Neden bir insan böyle bir saçmalığın altına imza atar? Birincisi Hani hep konuşuluyor ya. Şimdi Venezuela'da yaşanan durumun bir kere devlet Bey'in söylediği aynı değil mi? Siz de öyle hissettiniz. Ergündüler dinliyor gibi olmadınız mı? Bugün ikinci ayının sonunda size Ergündüler yazısı okuyacağım bugün. Çünkü bir insan aynı mantıkla kendi söylediklerini nasıl çürütür? Nasıl çürütür? Ve saçma sapan bir şeyi nasıl imzalar Bugün bir örneği var. Ama biz bunu konuşacağız. Venezuela'da yaşanan durumda Türkiye'de hani nasıl bir şey söyleniyor bilmiyorum ama Türkiye'de bunun olabilme ihtimali eksi 3 bile değil. Niye? Birincisi hep bahsedilen şey. Türkiye'de geçmişte de ki Devlet Bey'in hani 50. kuruluş yıl dönümünü kutladığı aslında temel çıkışını 1948'e dayandırarak 71 yaşındayız dediği partisi de ki bugün Tunç Soyer'in adaylığına babasını o Nurettin Soyer'i kimse sevmezdi. Eski askeri savcı 12 Eylül döneminin askeri savcısı. Onu kimse sevmezdi falan dediği dönemde partisinin kapatıldığı dönemde 12 Eylül faşizminde bile bu yaşanmadı. Niye yaşanacak? O darbeyi yapanlar Amerikalılar değil miydi? Bizim çocuklar yaptı geyiğini MHP'liler bilmiyor muydu? E biliyordu. Üstelik Venezuela ile Türkiye'nin yakınlaşabileceği bir özelliği bile yok. Niye? Orada Seçilmiş lider. Nasıl seçildiğini dünya alem biliyor. Adam sahtekarın önde gideni. Adam sahtekarın önde gideni. Yani birileri Türkiye'de bu adam solcu, sol görüşü savunuyor, sosyalist bu falan diye. Çavez'in arkasından geliyor diye kıçına takılıyor da alakası yok. Adam bildiğin sıfır numara diktatör. Sıfır numara. Ve üstelik her türlü dalga dubara var yönetimde. Ama günlerdir anlatmaya çalıştığım şey şu. Ya biz niye taraf tutmak zorundayız? Bana ne kardeşim Venezuela'dan? benim tarafı olacağım tek şey demokrasi olabilir seçilmiş birinin iktidardan alınıp alınmayacağı ama devlet beyin dediği gibi yok niye orada karşısına Amerika Birleşik Devletleri'nin ben seni tanıyorum dediği kişi ulusal meclisin yine seçilmiş başkanı ve kendisi ortaya çıkan bir adam yani bir sabah Amerika Birleşik Devletleri kalkıp ya bu adam delirdi Maduro içinizden dur lan, kimi seçsek sen gel sen gel sıvadan anlıyorsan sen de gel falan diye amele pazarından işçi seçer gibi yapmadı ki bunu. Devlet Bey bilinçli olarak işi çarpıtıyor. Çok bilinçli olarak, çok bilerek ve isteyerek. Üstelik sözünün nereye gideceğini de çok iyi biliyor. Onun için sonunda Kemal Bey bu söylediklerimi alınganlık göstermemeli diyor. Devlet Bey, sizle ilgili aynı cümleyi kursaydı Kemal Kılıçdaroğlu. Deseydi ki, Amerika Birleşik Devletleri. Tayyip Erdoğan'ı istemiyorum dese yarın. Onun en yakın çalışma arkadaşı. Devlet Bey'le çalışacağım dese. Ne yaparız deseydi. Ne yapardınız? Bütün ülkücüler ayaklanmaz mıydı? Ya Türkiye... Saçma sapan bir yerde basit bir belediye başkanlığı seçimini beka sorunu haline bu yüzden getiriyor işte. Çünkü burada konuşulan şeyin aslında çok basit bir seçim olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada Maduro'nun karşısındaki insan Guaido denilen insanın nasıl çıktığını, çıktıktan sonra onun nasıl desteklendiğini dünya ile biliyor bir darbe tartışması sürüyor orada. Maduro askerin başına geçip, askerin başına geçip bir tatbikat organize ediyor. Alayınızın dalağını keserim demeye getiriyor. Karşısında Guaido diyor ki bazı generaller ve sivil milis gruplarıyla görüşüyorum. Açıkça ülkede darbe planı yapılıyor. Bizle ne alakası var bunun? Ya biz daha iki buçuk sene önce bunun çok daha ağırını yaşadık ve insanların tavrı görüldü. Niye hatırlatma yapıyor? Bakın bugün iktidar gazetelerinin tamamında, hepsinde. Tunç Soyer'in babası Nurettin Soyer'le ilgili haberler var. Hepsinde. İktidar gazeteleri dünya alem kabul etmez. Takvim gazetesi öyle bir coşmuş ki Ozan Arif'e işkenceyi bizzat o yaptı diyor. Ozan Arif'e ya hani geçmişte 12 Eylül döneminde bunun benzerleri çok görüldü. Çok. Ama bir askeri savcının işkencenin başına geçip bir insanın başında o işkence yapmasının, yaptığının yayılmasının tek nedeni var. Tunç Soyer'le ilgili İzmir'de bir şeyler yapabilmek. Yoksa suçun şahsili ilkesini şeyde hanım o başka bir şey. Onu suçun şahsili ilkesini tartışmayalım bile. Velev ki öyle bir şey olduysa bile. Oğlu suçlu tutulabilir mi? Böyle bir şey mümkün müdür? Elbette değil. Ama işin olmadığını, böyle olmadığını da dünya aleminin bilmesi lazım. Devlet Bey de biliyor bunu. Çok iyi biliyor hem de. Ve laflarının arasına bu saçmalığı yerleştirirken cümlesinin nereye gidebileceğinin farkında. Diyor ki çünkü Nurettin Beyle, Nurettin Soyer'le ilgili olarak 12 Eylül'de herkesin üzerinde olumsuz kararları bulunan bir kişinin evladını İzmir'e aday gösteriyorsun. Bu ismi ülkücü, devrimci hiç kimse kabul edemez. Kalkıyorsunuz onların savcısının oğlunu aday yapıyorsunuz. Devlet Bey rahat olun ya. Gerçekten rahat olun. Ülkücüler Türkiye'de o kadar çok şeyi kabul ettiler ki bunu da sallayacaklarını hiç zannetmiyorum. Neden biliyor musunuz? Siz şu anda yan yana durduğunuz kol kola ne olursa olsun arkasındayım dediğiniz iktidarın sahibi olan insan her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alıyorum diyen insandır. Siz bunda bir beis görmediniz ki ben onunla yan yana durduğumda ülkücüler nasıl tavır gösterir diye düşündünüz mü hiç? Yok. Umunuzda değildi ki o. Şimdi buradaki işin ne olduğunu dünya alem çok iyi biliyor. Ama deminki saçmalığı hala açıklanmıyor bu. Yani Trump'ın bir sabah kalkıp bulutlardan etkilenerek, havanın yağışlı olduğundan etkilenerek dur ulan ben şu Türkiye'nin içini bir karıştırayım deyip Kemal Kılıçdaroğlu'nu yönetimin başına aday göstereceğimi düşünebilmek en basit söyleyişiyle hakikaten akılla ilgili çok ciddi bir soruna işaret ediyor. Çünkü bu siyaseten size bir getiri sağlamayacaktır. Takvimin yaptığı sağlar bakın doğrudan hani insanların ülkü camianın geçmişte hani pek çok örneğinde konuşulduğu gibi onlar okumaz anlamaz bilmem ne diyenleri haklı çıkartırcasına. Ya kim? Ozan Halif. Onu bağla tamam Nurettin Soyer. Böyle ortaya çıkartalım. Mantığından sonra görebileceğimiz en saçma mantık bu. Buradan bir şey olmaz. Gerçekten olmaz. İnsanlar buna güler geçer. Çünkü yargılamalarsa söz konusu olan, size söylediğim gibi ülkücüler 12 Eylül döneminden sonra bugüne bir şekilde hayatlarınız devam ettirerek gelebilen ülkücüler sizinle o noktada bağlantıyı kesti çoktan zaten. Siz şu anda yan yana durduğunuz insanın her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alıyorum dediğini unutturmaya çalışıyorsunuz. Bu çok net. Ve ortada yaşanacak olan sadece bir belediye başkanlığı seçimi. Onun için beka sorunu, beka sorunu diye bağırıp duruyor devlet bey. Niye? Çünkü bir şey olmayacağını farkında o da. Bakın bugün aslında pek çok şeyin bir araya geldiği bir gün. İzmir bugün için önemli bir gün. Bugün çok sayıda İzmir e, lafı kullanacağız. Bugün mesela Atatürk'ün Latife Hanım'la İzmir'de evlendiği gün. Onun evlilik yıl dönümü 1923 yılında bugün evleniyorlar onlar. Ama Abdülkadir Selvi Hürriyet gazetesinin içinde bugün köşesinde tıpkı devlet beyin söylediği mantıkla bir yazı yazmış. Demiş ki CHP'de daha bu istifalar ne ki oho siz gelecekleri görün. Arkasına bir İyi Parti bağlamış. İyi Parti bağlamış ve ondan sonra da asıl ağzından çıkartacağı baklayı yazmış. Hazır mısınız? Size bir şey okuyacağım ve diyeceğim ki o zaman biz bunu niye yaşadık ya? O meşhur A araba fıkrası. Ben burada bir aydır niye bağırıyorum? Bu arada kulağıma gelen bir kulisi paylaşmak istiyorum. Ben değil. Abdülkadir Selvi. Bana kulis gelmez. Ya yani ben bir bilgim varsa paylaşıyorum zaten. Binali Yıldırım'ın yakın çevresine lütfen dikkat burası çok önemli. Aç on tuşunu bay aç sallan. Kesin istifa ediyorum. Ama her şeyin bir prosedürü var dediği söyleniyor. Binali Yıldırım'ın 24 saat içinde istifa, istifa kararını açıklayacağı söyleniyor. Yıldırım'ın bugün İstanbul'da istifasını açıkladıktan sonra çarşamba günü Ankara'ya döndüğünde istifa dilekçesini işleme koyacağı ifade ediliyor. 1. Binali Yıldırım bugün İstanbul'da değil Ankara'ya geldi. Demin okuduğum haber var ya o yolda söylenen zaten. Hani yolda beraberindeki bir grup gazeteciye söylenen. İşin o boyutu önemli değil ama burada istifanın açıklanacağının duyurulması önemli. Ne diyor Binali Yıldırım? Kesin istifa ediyorum ama her şeyin bir prosedürü var. Ve altında devam ediyor yazının son cümleleri. Lütfen dikkat. Binali Yıldırım koltuktan güç alan değil, koltuğa güç veren isimlerden biri. Böylece tereddütleri giderip İstanbul seçimlerine daha güçlü bir şekilde asılacak. Yıldırım'ın istifasıyla birlikte, burası daha da önemli, buraya çok dikkat, anayasanın 94. maddesine göre 5 gün içinde adaylar belirlenecek, aday ardından da seçim sürecine geçilecek. Bu hafta Binali Yıldırım'ı uğurlayıp haftaya yeni meclis başkanımızı seçeceğiz. İnanabiliyor musunuz? İnanın. İnanın. Bu gazetede bundan 10 gün önce, size burada okudum, Abdülkadir Selvi ne yazmıştı hatırlıyor musunuz? Tayyip Erdoğan istifasını istiyor ama Binali Yıldırım direniyor. Hatırladınız mı? Ben bundan yaklaşık bir ay kadar önce burada adaylık süreci başladığında Anayasa'nın 94. maddesinin son fıkrasını okudum size. Hiç de tevazu falan gösterecek değilim. İlk kez burada okundu. Burada net bir şekilde anlattım size. Dedim ki Anayasa'nın 94. maddesinin son fıkrasını çok açık bir şekilde sadece meclis başkanlarına değil... Meclis başkan vekilleri de dahil olmak üzere tamamına partilerinin herhangi bir siyasi faaliyetine katılmayı yasakladı. Bunun üzerine Binel Yıldırım ne dedi? Hadi bakalım hatırlayalım. Seçim siyasi bir faaliyet değildir ki. Biz bu saçmalığı yaşadık ya. Seçim siyasi bir faaliyet değildir dedi bir siyasetçi. Hatırlıyoruz değil mi? seçim siyasi bir faaliyet değil. Ama burada ne diyor Abdülkadir Selvi? Binali Yıldırım koltuktan güç alan değil, koltuğa güç veren isimlerden biri. Lütfen bugün konuştuklarımızı birbirinin içinde değerlendirin. Eskilerin söylemiyle mecz ederek konuşuyoruz çünkü. Birbirinin içine geçirerek. Çünkü yakından bağlı hepsi. Şaka gibi geliyor değil mi? Değil ama. Hani günlerdir yaşanan çok saçma diye anlatma gerekeceğim bu işte. Dün ete kemiğe büründü. Resmen. Bugün Abdülkadir Selvi de tüyünü dikti. Son. Artık tüyü de var. Kimsenin üstüne basma ihtimali de yok. Ortada duruyor. Binali Yıldırım'ın istifa edeceğini duyuyoruz biz şimdi. İstifa etmek zorundaydı zaten. Zaten zorundaydı. Anayasal suç işliyor çünkü. Partisi de. Ama şunu unutma gerekeceğiniz olamaz ki bu. Tayyip Erdoğan'a bu soru ilk grup toplantısında sorulduğunda ne dedi grup toplantısı çıkışında? Hoş tamam istifaya gerek yok. Sonra Abdülkadir Selvi'ne yazdı. Tayyip Erdoğan çok istiyor istifasını. Ama Binali Yıldırım direniyor. Şimdi Binali Yıldırım kesin istifa ediyor. Çünkü o koltuktan güç alan değil koltuğa güç veren biri. Arada ne oldu? Beni ilgilendiren bu. Ben arada ne olduğunu bakın bu yayının çok sağlam izleyicileri var. Bir yayının iyiliği, izleyicisinin iyiliğiyle alakalıdır diye bunun için söylüyorum. Yüksek Seçim Kurulu buna direnemeyeceğini biliyor. Her şeye direnilebilir. Yani bir evde 52 kişinin yaşayabileceğini iddia edebilirsiniz. Çünkü onunla ilgili olarak saçma sapan şeyler söyleme özgürlüğünüz var. Okuyayım mı size bir tanesini? Hemen okuyayım. Bir evde 50 kişi yaşar mı? Vallahi onu bilmem ama... Hayali seçmen olmaz ama sağa sola kaydırılmış seçmen olabilir. Adam ben Çorumluyum. İstanbul'da etkili olamıyorum ama Çorum'un Sungurlu ilçesinde etkili olmak istiyorum. Bu seçimlerde ikametgahı oraya aldırıp oy kullanacağım diyor. Demokrasi de bunu engelleyen bir şey var mı? Söyleyen kim? Az önce Donald Trump'ın bir sabah uyanıp havanın çok bulutlu olmasından dolayısıyla elektrik yüklü bulunmasından etkilenerek Türkiye'de Kemal Kılıçdaroğlu'nu iktidara getirebileceğini iddia eden Sayın Devlet Bahçeli. Ve bu uyarıyı yapan Yüksek Seçim Kurulu defalarca görüşüldü ve Yüksek Seçim Kurulu açık açık dedi ki yapamazsınız. Bu olmaz. Her şey olur da hani bir evin içine 52 kişiyi sığdırırız sorun değil. Atarız tutarız. Çorum'da, Sungurlu'da falan filan bunların hepsini geçin. Ama öbür olmaz. Çünkü anayasanın 94. maddesinin son fıkrası ayakkabısını bağlayabilecek kadar aklı olan herkesin anlayabileceği şekilde diyor ki Hacı sen meclis başkanıyken iken, Büyükşehir Belediye Başkanı da olamaz. Yüksek Seçim Kurulu niye dürtüyor peki şimdi? Ya tartışmanın her boyutunu kaldırabilir kurul ama bunu kaldıramayacak ki. Benim sorum da şu. Biz niye bir aydır çarpıştık o zaman ya? Ha? Biz niye bir aydır çarpışıyoruz kardeşim? Bunu anlamak için sizinle birlikte bir ay geçirmemiz mi gerekiyordu? Bas bas bağırdınız. Ülkenin koskoca cumhurbaşkanı çıkıp dedi ki istifaya gerek yok o iş kapandı. Şimdi Ardından Abdülkadir Selvi dedi ki istifa etmesini istiyor Binali Yıldırım. I. Ama Binali Yıldırım direniyor. Sonra geldiğimiz yerde Binali Yıldırım kesin istifa edecek ama prosedürü var. Prosedürü mü var? Yo. Aynı Anayasa'nın 94. maddesi tıpkı Abdülkadir Selvi'nin söylediği gibi 5 gün içinde adaylar ortaya çıktıktan sonra seçim öngörüyor. Bu kadar basit. Üstelik Şubat ayının ikinci haftasıyla birlikte zaten meclis tatile girecek. Neyin havasını kime atıyorsunuz siz? Anayasa bütün maddelerin yazım dili çok kötü gerçekten çok kötü. Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti anayasalar tarihi içinde de Ardarda arda silsile halinde baktığınızda bence yazım dili en kötü olan anayasadır. 1980 anayasası 82 anayasası. Ee, ama bunu anlamayacak bir şey yok. Bu anlaşılıyor. Meclis başkanının seçim usulü orada yazıyor. Çok rahat anlayabilirsiniz bunu. Sıkıntı yok. Benim derdim bir aydır niye mücadele ediyoruz biz ya? Bakın dediğimiz yere geldi mi koskoca ülke? Niye tartıştı, niye gerildi o zaman ülkemiz? Niye yaşadık biz bunu? Saçma sapan bir gerilimin eşliğinde. Şimdi geldiğimiz yere bakın. BK sorununun içinde çıtlatılan yeni müjde bu. Ya Donald Trump bir sabah kalkar ve durduk yerde Kemal Kılıçdaroğlu'nu tanıyoruz biz derse. Niye? Hep söylediğiniz gibi Türkiye muz cumhuriyeti olmadığını defalarca defalarca ispatladı. Hiç böyle bir şey yapamayacağını da biliyor. Siz de biliyorsunuz. Niye söylüyorsunuz? Sorun mu? Niye böyle bir şeyi konuşma ihtiyacı hissediyorsunuz? Bal gibi, buz gibi, bor gibi meclis başkanından ayrılacaksınız. Başka şansınız yok ki anayasa öyle diyor çünkü. Sevin, sevmeyin. Evet, faşizan bir yapısı var. Faşist bir anlayışla, hak yok, yoktur, ödev vardır mantığıyla hazırlanmış bir anayasa. Doğru da ama elimizdeki bu. Yapılabilecek bir şey yok. Bunu uygulamak zorundayız. O zaman şu kadar konuşmanın içinde tek cümleyle yayını bitirebiliriz. Bu saçmalıklar bilinçli olarak yapılıyor. Neden? Türkiye ekonomik bir krizin içinde ve ekonomik krizin içinde 31 Mart'a kadar ülkenin ekonomik anlamda daha büyük sıkıntıya girmemesine çalışıyor. Sadece bu. Daha büyük sıkıntı yaşanmamasına. Çünkü yaşanan her türlü sıkıntı hükümetin karnesinden, cumhurbaşkanının karnesinden puan düşmesine neden oluyor. Bugün ikinci bölümde gazetelerde göreceğiz. İstanbul'daki öncelikle İstanbul'da başlayacağı ardından bütün Türkiye'ye yayılacağı söyleniyor. Zincir marketlerde patlıcanın mesela bu aşamada satışından vazgeçileceğinden bahsediliyor. Çünkü pazarlarda fiyatı 14 liraya kadar çıkmış patlıcanın zincir marketlerde 20 liranın altında satılma ihtimali yok ve marketler bunun ters tepki yaratacağını bildiği için satmaktan vazgeçeceklerini ifade ediyorlar. Türkiye'de kapasite kullanım oranları açıklanıyor. Her şey yerin dibine girmiş durumda. Bir yandan ilaç maliyetleriyle ilgili bugün Erdal Sağlam'ın müthiş bir yazısı var. Orada sabitlenen kur rakamı üzerinden çok ciddi bir tedirginliğin olduğu Şubat ayının ortasından itibaren ancak yeni sözleşmeler yapılırsa piyasanın aslında çok rahat ulaşılabilecek. İthalinde ya da üretiminde sıkıntı olmayan ilaçlara ancak o şekilde ulaşabileceğini yazıyor. E öte taraftan Türkiye ayın 3'ünde, Şubat ayının 3'ünde, bugün 29 zaten çok gün kalmadı ki 5 gün sonra yeni bir enflasyon rakamı öğrenecek. Ama bu enflasyonla birlikte şu tartışma başlayacak. Ya kardeşim sen ne açıklarsan açıkla benim yaşadığım ortada. Bunun konuşulmaması gerekiyor. Onun için her türlü saçmalığa açığız biz artık. Bir sabah kalkıyor Donald Trump gece uykusunu iyi alamamış. Melania Trump'la da kavga etmiş elini tutturdu tutturmadı geyiği üzerinde. Sabah kalkıp diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu geçsin Türkiye'de başa. Kimsenin niye diye sormuyor bu arada. Binali Yıldırım bir aydır Tayyip Erdoğan'ın talimatı üzerine direniş sergilediği istifa müessesesini harekete geçirmeye karar veriyor. Ve sonuçta bir aydır istifa etmemek için direnen insan koltuktan güç alan değil koltuğa güç veren insan statüsüne geliyor. Öbür taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nin açıkça çok net bir şekilde İzmir'de paspas edeceği Adalet ve Kalkınma Partisi'nin eski bakanı ve yeni Büyükşehir Belediye başkan adayına bir destek atabilmek için yepyeni ama tuhaf bir iddia geliyor gündeme. Ozan Arif'e de o yapmış, babası yapmış zaten işkenceyi. Biz bu algı yorumlarının içinde yepyeni bir seçime gidiyoruz. Sizden özellikle rica ediyorum. Lütfen aklınızı salim tutun. Lütfen. Bir şeye inanmadan önce, sosyal medyada paylaşmadan önce 50 kere düşünün. Acele etmeyin. Hiç ihtiyaç yok. Hiç çünkü şu saçmalığın içinde insanlar gideceği yeri çok daha rahat bulacaklar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki dünyanın bir yerinden gelip aynı şeye inanmadığımızı bilerek üstelik burada buluşmayı kabul ediyorsunuz. Evet, bir seyahat aynı yerden bakmıyoruz. Ne olmuş? Siyasi görüşlerimiz aynı değil. Evet. Doğru. Hatta bazılarının yok. O kadar ayrı bizim siyasi görüşlerimiz. Etnik kökenler, kökenler, cinsel yönelimler farklı. Bize ne? Önemi yok ki bunların. Biz aynı ülkeyi seviyoruz. Aynı vatana bağlıyız biz. Ve bir tane cumhuriyetimiz var bizim. 96 yıl önce kurulan. İkincisi, üçüncüsü, beşincisi. Bizim hayatımızda yok. Gevşek miyiz biz ya? Biz bu zemin üzerinde birlikte yaşamayı her türlü zorluğuna karşı kabul eden, bunu yaparken de birbirine küfretmeden, hakaret etmeden, birbirini tehdit etmeden, aşağılamadan birlikte yaşanabileceğini düşünen insanlarız. Evet zor olsun. Yaparız. Yaparız. Yeter ki birbirimizden korkmayalım. İyiymiş ya bu yayın. Devam etsin. Benim katkım olur mu? Diye soran insanlar. Var. Hala sayıları çok azalmasına rağmen öyle insanlar. varsa olsunlar. Evet var. Bir. Patreon.com'da Ünsal Ünlü adına küçük katkılarınızı iletebilirsiniz. 2. Youtube'da Ünsal Ünlü kanalına lütfen abone olun. Paralı pullu bir şey değil. 5 kuruş bile harcamayacaksınız. Sadece yayınları abone olduktan sonra atlayıp zıplamadan izleyin. Buna rağmen katkı iletmenin başka yolları var mıdır diye merak ediyorsanız bir mail kadar uzaktayım sizde. Bir elektronik postayla ünsal.ünsalunlu.com adresini atacağınız bir elektronik postayla ee, bunun yanıtını alabilirsiniz. Ama en büyük desteğinizin burada bulunmak olduğunu lütfen unutmayın. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir 45-50 dakikayı bulur sanırım. Bu yayın yüklenecek. Ardından ben buraya geleceğim ve gazeteleri getireceğim size. Uygunsanız o yayına. Değilseniz artık haftanın ortasına geliyoruz. Koştur koştur. Yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam yapacağım yayına. Bekliyorum hayatımızı paylaşmaya devam etmek için. Herkese güzel bir gün. İkinci yayında görüşemeyeceklerimize şimdiden çok güzel bir haftanın geri kalanı için güzellikler diliyorum. Tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.